Sure-i İhlas sülüsül Kur'an'dır. Kur'an-ı Kerim'in üçte birine bedeldir. Her kim bunu üç defa okusa Kur'an-ı Azimüşşan'ın hatmine bedel, sevap alır diye bu beşaret gönderilmiştir Peygamber-i Zişan'a. Sure-i İhlas'ı bir kimse muhlisane okuyup devam ederse dünyanın ve ahiretin sıkıntılarından, azabından kendisini kurtarır bu Sure-i İhlas. Bunu kendisine vird edinen kimse dünya ve ahirette sıkıntı çekemez. Bir kimse geldi Peygamber-i Zişan'a, dedi ki ya Resulallah, fakirlikten çok aciz kaldım, çok fukaralık çekiyor. Fakirliğin ateşi beni yakıyor. Bana bir şey talim eyle, bu sıkıntıdan kurtulayım dediğinde aleyhissalatu vesselam Efendimiz ona buyurdu ki ey kimse, evine girdiğinde selam ver. Evine girdiğin vakitte selam ver. Gerek birisi bulunsun, gerek birisi bulunmasın. Selam ile hanene gir. Ondan sonra Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bunu da söyle, bunu da oku, Allah sana vüsat verir demiş. Hakikaten o kimse o peygamber sözünü tutup hanesine girdik sonra hem selam veriyor hem o İhlas-ı Şerif, bir tek İhlas-ı Şerif okumaya başlamış da hem kendisine Cenab-ı Allah lütfundan dökmüş, o fukaralık eseri ondan zail olmuş, onun bereketine etrafında olan konu komşusuna da bolluk bereket gelmiş. Bu İhlas-ı Şerif'in faziletidir. Ona devam ediniz. Yine onun bereketine bir gün Harem-i Şerif'e bir cenaze gelmiş. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın adeti sual buyurulmuş. Bu cenazenin borcu var mı? Borcu var derlerse bu borcunu tekeffül eden, boynuna alan, ödemeyi kabul eden bir kimse var mı? Veyahut borcuna karşılığı var mı diye buyurur. Sual buyurduğunda eğer karşılığı vardır veyahut boynuna alan bir kimse vardır denirse durup namazını kıldırırmış. Değilse Peygamber-i Zişan siz kılınız diyerekten emredermiş. Kul hakkından sakın, lüzumsuz yere borç alma, zaruret olmaksızın Allah sana ne verdiyse ona kanaat eyle, zaruretsiz yere borç yükünün altına girme, kul hakkını üzerine alma, dikkat et buna. Bir kimse, o kimse geldiği zamanda da Peygamber-i Zişan sual buyurdu. Bunun borcunu ödemek üzere bir şey bıraktı mı? Hayır demişler. Peki bunun borcunu üzerine alan var mı? Gene ses çıkartmadıklarında siz kılınız diye buyurduğunda Cibril Emin gelmiş Peygamber-i Zişan'a ve Bir kösede getirmiş. Demiş ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbin Teala sana selam eyledi. Bu kulun borcudur. Bizzat kendisi ödetiyor onu. Onun borcunu Mevla gönderdi. Öden, onun tarafından ödensin ve bu kulun namazını sen kıldır. Böyle emir verildi. Peygamber Zişan o kesenin içerisinden ne kadar borcu varsa o kimsenin o miktarı bulup verdikten sonra namazını kıldı. Taaccüpte kaldı aleyhissalatu vesselam. Tekrar Cibril Emin geldi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Rabbin Teala bu kulun borcunu kendi üzerine almasının hikmetini bildirdi. Cenab-ı Mevla buyurdu ki bu kulum her günde yüz kere İhlas-ı Şerif ile benim zikrini yapan kul idi. Yüz kere İhlas okuyan bu kulumu borçlu yatırmak benim şanımdan değildi. Onun için ben ödedim. Bakınız ey müminler, Kur'an bize imam olmadan biz cennete giremeyiz. Kur'an-ı Kerim imam olur, müminler onun peşi sıra girer cennete. Kur'an-ı Kerim kime imam olur? Kur'an-ı Kerim'i okuyabilen kimseler günde bir cüz okuması lazımdır. Çarşaf gibi gazeteler boyuna okuyup durur millet. Ona bakıncaya kadar Kur'an-ı Kerim bilen kimse Kur'an-ı Kerim okusun. Bir cüz okuyana imam olacağını bildirdi Cenab-ı Peygamber Kur'an-ı Azimüşşan'ı. Eğer Kur'an-ı Kerim okumaya bilmese o kimseye de bir cüz yerine kaim olmak üzere yüz İhlas-ı Şerif her günde sabahtan akşama kadar bütün dünya bütün gece yüz İhlas-ı Şerif'i o niyetten okursa Kur'an-ı Kerim okuyamayan kimse veyahut cüzü yetiştiremeyen kimse yüz kul huvallahu okursa o da Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakkına riayet eden kimse olur. Kur'an-ı Kerim ona da imam olur. O da cennete Kur'an'ın imametinde ona cemaat olarak da cennete dahil olacaktır.